Herkes duysun ve bilsin ki hakiki Tosun Paşa benim. Tosun Paşa mı? Peki bu kim?
Gene ne halt karıştırmaya geldin?
Başım dertte, bırak beni, polis arıyor. Babandan para aldım, memlekete kaçacağım.
Hakiki Tosun Paşa benim. Oktar Durukan olarak bilinen, sinema karakterine jön olarak başlamış ve daha sonra yan karakter rollerinde devam etmiştir. Yeşilçam sinemasının sonuna kadar her filmde rol almış, ancak Yeşilçam'ın unutulan kahramanı olarak anılan, yalnız yaşadığı evinde ölü bulunup günler sonra haberdar olunan bir oyuncudur. Oktar Durukan'ın adı pek bilinmese de, çalışkanlığı ve emeğiyle var olmuş, hak ettiği değeri bulamamış bir sanatçıdır. Her rolünde gösterdiği sert duruşu, uzun boyu ve eşsiz bıyıklarıyla hafızalara kazınmıştır. O, Tosun Paşa filmindeki gerçek Tosun Paşa'nın ta kendisidir ve oyunculuğuyla dönemin önemli isimlerinden Müjde Ar gibi pek çok kişiyi etkilemiştir. Oktar Durukan, altı Ekim bin dokuz yüz otuz sekiz tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Eğitim hayatını Haydarpaşa Lisesi'nde tamamlamıştır. Kafkas kökenli bir aileden gelmektedir ve geçmişte kurduğu bağlarla kişisel ve ailesel kimliğini derinleştirmiştir. Kafkas kökenine ilişkin anlattığı hikayeler ailesinin tarihine ve bağlantılarına vurgu yapar. Kendi ailesini İstanbul'un fethiyle özdeşleştirerek tarihsel bir perspektif sunar. Biz ailece Kafkasız. Rahmetli babama göre beş yüz sene önce, rahmetli halama göre ise üç yüz sene önce Kafkaslardan İstanbul'a gelmişiz. Rahmetli Fatih Sultan Mehmet tüm İstanbul'u fethetmiş ve bizi Kadıköy'e göndermiş diyerek ailesinin köklerini vurgular. Durukan'ın hayatı adeta bir Yeşilçam destanı gibidir. Kariyerine adım attığı andan itibaren sahnede ve perdede gösterdiği karizma ve özgün oyunculuğuyla dikkat çekmiştir. Geniş kitlelerce tanınmasa da her bir rolüne büyük bir özveriyle sarılarak sektöre emeğini vermiştir. Yeşilçam'ın unutulmaz karakterlerinden biri olan Oktar Durukan, uzun boylu, bıyıklı ve sert duruşuyla tanınır. Ancak adı pek anılmamış, hak ettiği değeri görmemiş bir oyuncu olarak kalmıştır. Oktar Durukan'ın hayatı sadece Yeşilçam'ın değil, Türk sinemasının altın dönemlerinde iz bırakan ancak geniş kitlelere ulaşamamış bir sanatçının hikayesini anlatmaktadır. Sinemanın büyülü dünyasına adım atan Oktar Durukan, bin dokuz yüz elli sekiz yılında yönetmen İhsan Sedat'ın yönettiği ve senaryosunu yazdığı O Günden Sonra adlı filmde beyaz perdeyle buluştu. Başlarda ön plana çıkan rollerle dikkat çekse de zamanla kariyerini derinlikli karakterlerin ardındaki hikayeleri anlatarak sürdürdü.
Uzun yıllar boyunca sinema sahnesinde yer alan Durukan, karakter oyunculuğundaki başarısıyla oynadığı rollerdeki dikkat çekici performanslarıyla gazete ve dergilerde övgü aldı. Özellikle seksen adlı çocuk fotoğraf dergisinde ve daha sonraki yıllarda televizyon filmlerinde ve dizilerinde sağlam bir yer edindi. Özel hayatında ise Mümtaz İnler'in kızı, şarkıcı ve oyuncu Erden Ener ile yaptığı evlilik ve ayrılık magazin gündemine damgasını vurdu. Ancak Oktar Durukan, ünlü oyuncu Muhteşem Durukan ile herhangi bir akrabalık bağı bulunmamaktadır. Oktar Durukan, kendi izini ve başarısını kurmuş bağımsız bir sanatçıdır. Sanat hayatındaki değişimlerle birlikte karakter oyunculuğuna odaklanan ve sinema dünyasına damga vuran Oktar Durukan, sadece sahnede değil, aynı zamanda fotoromanlarda ve televizyon projelerinde de yeteneğini sergileyerek döneminin önemli oyuncularından biri olmayı başarmıştır. Oktar Durukan, Yeşilçam'ın renkli paletine katkıda bulunan unutulmaz karakterleri ve anılarıyla sadece bir aktör değil, aynı zamanda bir birey olarak da dikkat çekti. Özel hayatında yaşadığı ilişkilerle adından söz ettiren Durukan, Yeşilçam sinemasında birçok başarılı ve etkileyici filmde yer aldı. En iyi başrol oyuncularıyla kamera karşısına geçerek Kara Murat, Şehrazat'ın Uğultusu, Tarkan, Tosun Paşa, Hakanlar Çarpışıyor, Osmanlı Kartalı, Köroğlu, Salako gibi önemli yapımlarda yer aldı. Cüneyt Arkın, Ayhan Işık, Kartal Tibet, Hülya Koçyiğit, Çetin İnanç, Sema Özcan, Kemal Sunal, Müjde Ar gibi oyuncularla birlikte çalışma yeteneğini ortaya koydu. Oktar Durukan, yüzlerce filmde birbirinden farklı karakterleri başarıyla canlandıran usta bir karakter oyuncusu olarak bilinir. Cüneyt Arkın ile Çetin İnanç işbirliğiyle yapılan komedi ve aksiyon filmlerinde de hatırlanabilir. Memduh Ün Filmlerini Anlatıyor adlı kitapta Oktar Durukan hakkında şu şekilde bahsedilmektedir. Oktar Durukan, Yeşilçam'da yüzlerce filmde oynamasına rağmen yoksulluk içinde yaşayan bir isimdir. Bu durumu düşündükçe üzülüyorum. İlk defa onu Çetin Karaman Bey'in Telli Kurşun filmiyle Fatma Girik ile karşılıklı oynarken görmüştüm. Amerikan filmindeki Fred MacMurray'in rolünü canlandırılıyordu. Durukan jön olarak sinemaya adım atmıştı. Oynadığı rolleri başarılı bir şekilde taşıyan çok nazik biriydi. Yeşilçam'ın önemli senaristlerinden ve yönetmenlerinden Sefa Önal ile çok iyi arkadaştı ve birçok projede birlikte çalışmışlardır. Oktar Durukan, Sefa Önal'ın her ne zaman çağırırsa senaryoyu alır, oynarım derdi. Sefa Önal'ın bin dokuz yüz altmış dokuz yılında yönetmenliğini yaptığı Cingöz Recai filmi Oktar Durukan'ın yer aldığı yapımlardandır.
Böyle şüpheler içinde korkuyla yaşamana tahammülüm yok artık. Beni dinleyeceksin, gideceğiz buralardan.
Sefa Önal bu senaryoyu Peyami Safa'nın romanından uyarlamıştır. Filmde Ayhan Işık, Sema Özcan, Atilla Ergün, Feridun Göl Feridun Çölgeçen gibi oyuncular da rol almıştır. Yine bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Zeki Müren'le Kalbimin Sahibi filminde birlikte oynamıştır. Bu filmdeki kadın oyuncu yine Semezcan'dır. Filmin senarist ve yönetmeni ise Sefa Önal'dır. Oktar Durukan, Zeki Müren ile çalıştığı için çok beyefendi bir insan. Asla kimseyi kırmaz, ego yapmaz der. Şu anda Ankara'da Mehmet Lokantası'nda yemek yemekteyiz. Lokantanın sahibi Mehmet bir ricada bulunduğunu söyler. Zeki Müren'in lokantaya gelmesini rica etmiştir. Oktar Durukan bu ricası ertesi gün Zeki Müren'e ileterek kabul ettiğini bildirir. Lokantanın üst katında bir konser verilir. Bu olay lokanta sahibi için unutulmaz bir anıya dönüşmüştür. Oktar Durukan, Hülya Koçyiğit, Murat Soydan, Reha Yurdakul ve Behçet Nacar gibi oyuncuların yer aldığı Kızıl Vazo filmi aynı yıl rol aldığı filmlerden biridir.
Gene ne halt karıştırmaya geldin? Başım dertte, bırak beni, polis arıyor. Babandan para aldım, memlekete kaçacağım.
Bu film Atıf Yılmaz'ın yönetmenliğinde yapılmıştır. Oktar Durukan, Atıf Yılmaz'la çalışırken dikkatli olmanın önemli olduğunu belirtmektedir. Atıf Bey'in her şeyi anlatmadığını söylemektedir. O dönemde özellikle tarih filmlerinin başarılı mekanlarda çekildiğini ifade etmektedir. Oktar Durukan o dönemde para olmasa da çok güzel filmlerin çekildiğini ve prodüksiyon ekibinin çok iyi çalıştığını söylemektedir. Tosun Paşa filmi için ise harika bir çalışma olduğunu belirtmektedir.
Bu işi kimin yaptığını biliyorum.
Hangi işi İbrahim Paşa?
Bırak numarayı daha ver. Çok kişinin kellesi gidecek, çok.
Bu çekimlerin yaklaşık bir ay sürdüğünü, yönetmenin Kartal Bey olduğunu ve çok başarılı bir yönetmen olduğunu ifade etmektedir. Sefa Ünal ile çalıştıkları filmlerden biri ise Yarınlar Bizim adlı yapımdır. Bu filmde Perihan Savaş, Berhan Şimşek, Kadir Savun, Sümer Tilmaç ve Celal Yonat gibi oyuncular yer almaktadır.
Anamdan her gece ninni dinlerdim. Pek de güzel söylerdi.
Oktar Durukan bu filmde yaşadıkları zorluklardan bahsetmektedir. Filmin çekildiği bölgenin yılan dolu olduğunu ve herkesin silah taşıyarak yılanları öldürdüğünü anlatmaktadır. Oktar Durukan yaşamını yalnız olarak İstanbul'da sürdürmüş ve iki bin yedi yılında evinde ölü bulunmuştur. Ölümü bir süre sonra duyulmuştur. Kabri Karacaahmet Mezarlığı'ndadır. Kendisine bize unutulmaz karakterler ve birçok film kazandırdığı için teşekkür ediyoruz. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.